Uçak savaşlarda ilk kez 1912 yılında Trablusgarp Savaşı'nda kullanılmıştır. Uçağı kullananlar İtalyanlar. Peki ilk uçak saldırısı kime yapıldı? Elbette ki bize. Dünya tarihinde ilk uçak saldırısına uğrayan biziz. Dolayısıyla tarihte ilk uçak savarı da biz keşfettik. Neydi o? Tabanca tüfek. <laughs> Ve Burhanettin Tepsi 1918 yılının Ekim ayında İstanbul'da Ferhat Tiyatrosu'nda bir oyun oynuyor. Burhanettin Tepsi Paris'ten yurt dışından gelmiş Neron'u oynuyor. Birdenbire güm diye büyük bir ses. Bir patlama. Herkes şaşkın. O kadar büyük bir ses ki Burhanettin Bey de şaşırıyor. Oyuna devam ediyor. Birkaç dakika sonra ikinci bir patlama sesi. Seyirciler panik içinde dışarı çıkıyor. Beyazıt Meydanı bombalanıyor. İngiliz savaş uçakları Beyazıt Meydanı'nı bombalıyorlar. Çanakkale'yi geçip İstanbul'a gelemediler ama sonradan İstanbul'u işgal etmeden önce İngiliz uçakları İstanbul'u bombalamıştır. Gerçi 1915 Çanakkale Savaşı sırasında Çanakkale'yi dipten geçen İngiliz denizaltılarından biri savaş yıllarında Çanakkale Savaşı günlerinde Kız Kulesi'nin açığına demirliyor. Oradan bir yerden torpi atıyor İstanbul limanına. Yani bu İngilizlerin İstanbul'u ilk kez bombalaması değil. Çanakkale Savaşı'nda da bir denizaltı bombalamıştır. Ve Beyazıt Meydanı'na 3 tane bomba atıyor İngiliz savaş uçakları. Neden Beyazıt Meydanı? Çünkü o yıllarda Beyazıt Meydanı, ki adı Hürriyet Meydanı'ydı, İstanbul'un merkeziydi. Yani İstanbul'un kalbi gibiydi. Toplanma yeri gibiydi. Özellikle oraya 3 bomba atıyorlar. Ve 3 gün sonra tarih 25 Ekim 1918, Çanakkale tarafından 5 İngiliz savaş uçağı İstanbul'a doğru saldırıyor. Tekrar bombalayacaklar. Fakat Yeşilköy'den bunu haber alan bizim uçaklarımız da haberleniyor, havalanıyor. 5 İngiliz uçağı, 5 Türk uçağı. Bizim uçaklarımızdan ikisinin pilotu Alman, biri Avusturyalı, ikisi Türk. İki Alman pilot İstanbul'u geçiyor, Karadeniz'e doğru gidiyor, kayboluyor. Kaçıyorlar galiba. Avusturyalı pilot motorum bozuldu diyor, geri dönüyor. İki Türk pilot, 5 İngiliz savaş uçağıyla karşı karşıya. Fazlı Bey ve Vecihi Bey. Vecihi Hürkuş. Fakat Vecihi Hürkuş'un yakıtı bitiyor. O da mecburen geri dönüyor. Fazlı Bey tek başına Kız Kulesi üstünden saldırarak o 5 savaş uçağının arasına dalıyor.
Ve onları kovalıyor. Ağır yaralanıyor Fazlı Bey. Yeşilköy'e döndüğünde ağır yaralı. Gülhane'de hastaneye kaldırılıyor. Bu saldırıdan birkaç gün sonra işgal güçleri İstanbul'u ele geçiriyor. İstanbul düşüyor ne yazık ki. Ve o hava saldırısını yapan o 5 pilot, kimdi bize cesurca saldıran o Türk pilot diye soruyor ve yaralı olduğunu öğrenince hastaneye gidip Fazlı Bey'i ziyaret ediyorlar. Kimdi bu cesur Türk diye. Fazlı Bey sonradan Anadolu'ya geçiyor. Mustafa Kemal Atatürk'e katılıyor, direnişe katılıyor. 10 düşman uçağı düşürüyor Kurtuluş Savaşı'nda. Ne yazık ki Fazlı Bey, o güzel insan, 1923 yılında artık özgürlük gelmişken, İzmir'de bir pilotu eğitirken uçağının motoru arızalanıyor ve düşüp şehit oluyor. Kaybettiğimiz havacılardan biri de Selahattin Alan'dır. Selahattin Alan, Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk uçak mühendislerinden biridir. Ve Eskişehir Ciğer Atölyesi'nde 1932 yılında yaptığı Türk malı uçağı Kaan'ı resmini çizmiştir. Kaan'ı resmi yapıştırmıştır oraya. Neden? Çünkü biz Kurtuluş Savaşı'nı Kaan'larla kazandık. Danimarkalılar bir uçağı çok severler. Bu uçak 1950 ve 1960 yıllar arasında 10 yıl boyunca Danimarka'nın kuzeyinde hayat kurtarmıştır. Ambulans uçağı. Binlerce hayat kurtarmıştır. Sonra Danimarkalılar sefer dışı kalınca o uçağı müzeye koyarlar ve uçağa Türkler adını verirler. Evet, 10 yıl boyunca dünyanın en zor hava koşullarında Danimarka'da hayat kurtaran o uçağa Türkler diyor Danimarkalılar. Neden? Çünkü motoruna kadar biz yapmıştık. Bizden satın almışlardı da ondan. THK-5. 1930'lu yıllarda kendi uçağını yapabilen bir elin sayısı kadar ülke vardı. Ve o ülkelerden biri Türkiye Cumhuriyeti'ydi. Kendi uçağımızı yapabiliyorduk. Ve yine 1930'lu yıllarda Edirne'de o güzeller güzeli Selimiye Camii'nin minareler arasında bir mahya görürüz. Bu mahyayı kuran Edirne Selimiye Camii'nin mahyacısı, müezzini Mustafa İştekel'dir. Mustafa İştekel resimli mahya örneği olarak Selimiye'nin iki minaresi arasına bir uçak resmediyor. 1930'lu yıllarda. Neden mi? Çünkü anlattığım bütün bu bilgi birikimi Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi uçağını yapabilen, hatta uçak satan bir ülke olduğu gerçeğin ışığı bir Ramazan gecesi Mustafa İştekel'in mahyasında ışıldıyordu da ondan. Kültür bir toplumun hafızasıdır. Mahya ışıkları bizim hafızamızdır. Mahya ışıklarında havacılık tarihimiz bile vardır. Mahya ışıklarından bu akşamlıkta bu kadar. Yarın yeniden birlikte olalım. Sürçülisan ettiysek affola.